Yeni bir Clash Royale videosu daha beraberiz arkadaşlar. Bir önceki tavsiye videosunda Mustafa Kazıyan'ın destesiyle oynadık arkadaşlar. Ve harika üç tane savaş ve üçünü de kazandık. Mükemmeldi. Mustafa Kazıyan'a tekrar teşekkür ediyorum. O videonun altına yorum atanlardan bir tane yorum seçtim. Diğer Çintos'un yazmış arkadaşlar. beş bin dört yüz kupadayım şu an. sekizinci anadan beri oynadığım deste Cehennem Ejderi, Atıcı, Valkür, Alev Topu, Tesla, Ateş Ruhları, Çarpma Elit Barbarlar. İnşallah daha iyi, iyi yerlere gelirsin kanka. Bu arada geçen verdiğin elektro destesiyle de mücadele fullledim. Sağ ol demiş. Ben teşekkür ederim Diyar. Deste önerdiği için. Arkadaşlar Diyar'ın destesi bu. Bence kanka deste yani defansa dönük bir deste. İşte biniciye atıcı, gene biniciye Tesla falan. Benim seviyelerim çok düşük kanka, onu söyleyeyim. Hepsi dokuzuncu seviye, yani daha yükseği yok. Bir ateş ruhları, Valkür falan var. Ama mesele de küçük seviyelerde iş yapmak diye düşünüyorum ben. Max olsa herkes kazanır ve videonun tadı çıkmaz diye düşünüyorum. Bakalım kazanıyor muyuz, kaybediyor muyuz? Diğer Çintos'un destesiyle startı verdim arkadaşlar. Tral geldi, Tral. Haha, ne oldu lan? Şöyle bir ateş ruhları yoklayalım. Bakalım Diyar'ın destesiyle biz neler yapıyoruz arkadaşlar. Güzel. Güzel kanka. O da güzel kanka. At kanka, at. At kankam at. Şu an barzolar bir olsaydı var ya, çatır çatır döşenirdim kanka sana. Ama sen çok iksir harcadın gibi geliyor bana. Sen sanki çok iksir harcadın gibi geliyor. Ki ben de çok iksir harcadım. Yok, çarpma yapmayacağım sana ya. Arkadaşlar şu cehennem ejderi şu an max olsaydı var ya, acayip döşendiydi ya. Oğlum nereye koydum? Allah. Bakayım. Tamam ya, çok vurmayacak. Aslında çok yanlış bir yere koydum. Bu benim hatamdı. Ama bir tık da önüne koysam tek atacaktı ya. Aslında iyi oldu. Prenses, prensin ona tek atacağına eminim. Diğer diğer kankam ne atacaksın? Senin çarpmalık bir işin yok galiba ya. Şöyle bir atıcı reis. En arkadan kibarca. Daha barzolarımı görmedi arkadaşlar. dokuzuncu seviye olmasa şu an direkt atarım ama. Seni kandırabilir miyiz acaba ya? Riskli bir hamle ama direkt hücum. Bakalım kandırabiliyoruz mu? Oraya onu attın. Oraya atacak bir şeyin kalmadı mı diyecektim ki zonk diye bıraktı ya. Atıcı reis vuruyor mu? Evet. Atıcı reis döşeniyor. Arkasına prens koyacağına eminim kanka senin. Yani başka sen bir şey atmazsın oraya. Güzel. Güzel, sorun yok. Vuramayacağın için hiç sorun yok yani. Tamam. Tamam kanka.
Şöyle Tesla'mı bu sefer düzgün bir şekilde bırakıyorum. Arkasına atıcımı bırakıyorum. Çok iyi be. Tamam reis. Sensin. Gel buraya gel. Öyle tek atayım, şunu yapayım, bunu yapayım yok. Sanki çok iksir mi harcadın sen ya? Hala da oraya mı atıyorsun? Tehlikeli bir atak yaptık. Faydasını görürüz umarım diyoruz ve ve de sanki gördük arkadaşlar. Diğer Çintos'un kankamın destesiyle. Kanka bunu buraya atmam lazım. Yoksa sıkıntı. Şöyle şunu atayım. Güzel be. Oğlum barbarlar fena iş yaptı ha. Kule aldı, defans yaptı. <laughs> Harika iş yaptı. İlk galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Biraz zor oldu ki zor olması çok normal. Seviyelerim düşük. Ama iş yaptı. Ben kazandığıma bakarım yani. Diğer kankamın destesiyle şu kartları yükselsek siz düşünün yani. Devam edelim bakalım. Devam, devam, devam. Oyun bize rakip bulamıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Şimdi bir rakip verecek anti. Oğlum internette hiçbir sorun yok, yapma. İptal ettim, savaşa girdi ya. Y T T D C F F G H. Adın gibi desten de berbat olsun da üç taş atayım sana lan. Yok yok, güzel savaş kanka. Biz burada deste deniyoruz. Allah sen atıcı. Atıcıyı kullanacağım ben ya. Vallahi hoşuma gitti. Hiç kullandığım bir kart değil. Defans, ilerisi hepsi iyi yani. Oğlum sen sen ona ok mu attın ya? Tesla da buraya mükemmel gitti şu an bak. Tam böyle destesi yani. Güzel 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 güzel. Sağ gösterip sol vurmaya çalışacağız arkadaşlar şimdi. O ne ya? Bir de on birinci seviye yapmış hayvan adam. Oo, bu ne lan? Hiçbir şey kalmadı, gördünüz mü? İşte bunun adı kart seviyesi arkadaşlar. Ben vurduğuma bakarım kanka. Şöyle de bir yavaşlatırım seni. Güzel ya, ateş ruhları falan vallahi deste hoşuma gitti. Diğer Çintos'una çok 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 teşekkür ederiz. Şimdi kanka sen bir savun bizi. İskelet ordusu mu? Evet. Tamam kanka. Sıradaki mükemmel hamleni gösterelim. Of, aynaladı lan iskeleti. Güzel. Gerçekten güzel oynadı yani. Gel. Çünkü bizim Valkür'ümüz var.
Arkadaş bitmedin ya. Bir bitmedin ya. Sen böyle bana vuramazsın ki. Bir tane vurur musun lan Valkür? Yok. Küçük enişte yatacak. Yok. Şöyle yapsam. Bir de şöyle yapsam. Ay, kuleyi görme. Tamam, sorun yok. Şimdi. Sen gel kanka. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi sen aynen atmadan ben sana şöyle bir ağır bir barzo şeklinde gelsem. Üstüne şöyle atsam. Bakayım. Bakıyoruz. Oku moku attın kanka sen. Ben vurduğuma bakarım kanka, ben vuruyorum ha. Ayıktırayım yani. Güzel. Güzel verim aldık orada. Küçük enişte yolla. Tamam, oraya yolla küçük enişte. Sorun yok arkadaşlar. Bir de eniştemiz pek yemesi, tek yemeseydi hiç sorun yoktu. Nereyi savunuyorsun kardeş? Tamam. Senin onu aynaladığını gördük. Şimdi. Şimdi sana müthiş mükemmel bir şekilde gelmemiz lazım. Şöyle gel kanka. Arkadaşlar destenin defans çok güzel ya. Vurdur, yani vurdurmuyor yani, yok. Tamam, güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Sen ne yaptın ya? Niye öyle bir şey yaptın? Yok yok, kule vermeyeceğim sana ya. Hayır hayır. Şöyle bir deneyeyim bakalım ne olacak. İşte bu be. Yakaladık be. Barzolarla yakaladık arkadaşlar. iki yüz yetmiş dört. Tamam. Uzatmaya gitmemiz çok hoşuma gitti. Yani en azından kimin kazandığı şey yapmamız daha güzel. Onu niye oraya attığın konusunda bir fikrim yok ama. Bye kanka. Görüşürüz diğer Çin Tosun'un destesiyle ikinci galibiyetimiz arkadaşlar.
Hiç oynamadığım bir deste ama harbi söylüyorum defansını çok beğendim kanka. Yani Tesla'yı böyle max düşünürsek veya atıcıyı max düşünürsek bu deste mükemmel bir deste olur yani. Benim açımdan, kullanmam açısından kart seviyesi düşük olduğu halde vurdurmuyoruz yani. Kulemize hasar aldırmıyoruz arkadaşlar. on ikinci seviye geldi. üç galibiyetle bitirsek daha iyi olurdu ya. Büyük ihtimal kaybedebiliriz. Çünkü tam bir barzo yani. Bizim seviyeleri de düşünürsek büyük ihtimal kaybedeceğiz. Tabii ki ezbere konuşmuyoruz arkadaşlar. Ki bu arkadaş iskelet ordusuna Valkyrie iskelet ordusu atan bir arkadaş. Bunu benim yenmem lazım. Şimdi kanka aynen yoksa ve de iksirin dolmadıysa kolay gelsin. Güzel. Vuruyoruz be. Güzel. Deste güzel aga. Ki ben daha Tesla'yı kullanmadım yani. Devi Tesla'ya çekebilirdim. Daha onu kullanmadım. Diğer kanka desten güzel. Ateş oranı atmayacağım arkadaşlar direkt. Çünkü çünkü çete var. Çeteye ateş oranını saklıyorum arkadaşlar. Şöyle bir gel kanka. İkiniz de gelin lan oraya. Gel. Satma orayı, satma. Balon görmedi ya. Orayı balon nasıl görmez? Bana bir söyler misiniz ya? O balon orayı nasıl görmez ya? Ne demek teşekkürler? Sen bana nasıl teşekkür edersin ya? Oğlum balonun max olmasa öyle bir şansın yoktu ya. Haberin olsun. Ama sanki seni çözeceğim ben ya. Bekle bakalım sen. Sanki seni çözeceğim gibi geliyor. Tamam, bu çok güzel oldu. Şöyle yaptım mı? Bir de şöyle yaptım mı? Evet, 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 evet. Bir de onları attım mı? Evet. Hadi artık barzolar. Hadi artık barzolar. Siz max olsanız o kule gittiydi biliyorsunuz değil mi? Sabit deste ya. Balon şimdi tek atacak, çıldıracağım bak. Balon tek attı ya. Arkadaşlar kart seviyesiyle alakalı bir şey. Yoksa bu adam biz var ya çok rahat geçerdik ya. Harbi bu desteğiyle var ya bu adamı linç ederdim ben. Ciddi söylüyorum size bak. Ne teşekkür oğlum, ben senin içinden geçerdim de. Harbi söylüyorum, içinden geçerdim senin. Artık savunmanın bir manası yok arkadaşlar. En azından bir kule alırız be. Alamayacağız ya, onu da alamayacağız.
yüz yetmiş beş canla kaldık. Kuleyi <laughs> alamadık arkadaşlar. iki galibiyet bir mağlubiyet. Ki mağlubiyetimizin sebebi kesinlikle destenin güçleri arkadaşlar. Hepsi dokuzuncu seviye. Bu desteği max yapıp oynasaydım üçte üç garantiydi. Arkadaşlar diğer Çintos'un kanka bu desteği bu şablondan kaldırmayacağım. Bu desteğiyle savaşlar kendim de atacağım. Kupa kasma bölümünde aynı kendi destem gibi. Senin desten de burada sabit kalacak kanka. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Keyif aldıysanız abone de olabilirsiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun, izlemeniz yeterli. Siz de lütfen destenizi yorumlara yazın. Sizin destenizde bakalım neler yapacağız. Burada Hazar Çebi'nin destesi var. Onun destesiyle oynuyoruz. Expert Yasin var. Onun destesiyle oynayacağız. Sizin destenizin burada oynanmasını istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağ olun, var olun. Yorumları da bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.